Tamam mısınız arkadaşlar? Tamam. Değerli basın mensupları, Yargıtay Cumhuriyet Başsavcısının 16.11.2007 günü 2007'ye 2 sayılı iddianamesi ile Demokratik Toplum Partisi'nin kapatılması istenilmekle gereği görüşülüp düşünüldü. 1. Demokratik Toplum Partisi'nin eylemleri yanında terör örgütüyle olan bağlantıları da değerlendirildiğinde devletin ülkesi ve milletiyle bölünmez bütünlüğüne aykırı nitelikteki fiillerin işlendiği bir odak haline geldiği anlaşıldığından Anayasanın 68 ve 69. maddeleriyle 2820 sayılı Siyasi Partiler Kanunu'nun 101 ve 103. maddeleri gereğince kapatılmasına. 2. Beyan ve eylemleriyle partinin kapatılmasına neden olan kurucuları dahil üyelerinden Abdülkadir Fırat, Abdullah İsnaç, Ahmet Ay, Ahmet Ertak, Ahmet Türk, Ali Bozan, Ayhan Ayaz, Aydın Budak, Ayhan Karabulut, Aysel Tuğluk, Bedri Fırat, Cemal Kuhak, Deniz Yeşilyurt, Ferhan Türk, Fettah Dadaş, Hacı Üzen, Halit Kahraman, Hatice Adıbelli, Hilmi Aydoğdu, Hüseyin Bektaşoğlu, Hüseyin Kalkan, İbrahim Sunkur, İzzet Belge, Kemal Aktaş, Leyla Zana, Mehmet Salih Sağlam, Mehmet Veysi Dilekçi, Metin Tekçe, Murat Avcı, Murat Taş, Musa Farisoğulları, Mustafa Tuç, Necdet Atalay, Nurettin Demirtaş, Orhan Miroğlu, Sedat Yurttaş ve Selim Sadak'ın Anayasanın 69. maddesinin 9. fıkrası gereğince gerekçeli kararın resmi gazetede yayımlanmasından başlayarak 5 yıl süreyle bir başka partinin kurucusu, üyesi, yöneticisi ve denetçisi olamayacaklarına. 3. Beyan ve eylemleriyle partinin kapatılmasına neden olan Mardin Milletvekili Ahmet Türk ve Diyarbakır Milletvekili Aysel Tuğluk'un milletvekilliklerinin Anayasanın 84. maddesinin son fıkrası uyarınca gerekçeli kararın resmi gazetede yayımlanmasından sonra, yayınlandığı tarihten sonra sona ermesine, parti tüzel kişiliğinin kapatma kararının verildiği tarihte sona ermesine, davalı partinin bütün mallarının 2820 sayılı Siyasi Partiler Kanunu'nun 107. maddesi gereğince hazineye geçmesine, gereğinin yerine getirilmesi için karar örneğinin 2820 sayılı Siyasi Partiler Kanunu'nun 107. maddesi uyarınca Başbakanlığa ve Yargıtay Cumhuriyet Başsavcılığına gönderilmesine 11.12.2009 gününde oy birliğiyle karar verilmiştir.